Âl esvacı, tahiret evladı Resul Ashab-ı Güzin efendilerimizin, sair enbiya-i ve Resul-i Fihan Hazret'in ervah-ı şeriflerine, Pirimiz Bilal Habeşi radıyallahu anh Efendimizin ve alel husus bu caminin banisi ve bugüne kadar içerisinden gelmiş geçmiş İmam Meclis'in kayyumlarının ve kahve ehli van ervahı için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmadullah Teala ve nastaghfiruh, neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve azvacihi ve ashabihi ve tabi hulafı raşidil mahdi min ba'dihi ve zimmeti ala tahkik. Hususan min alameti hulafı rasul ala tahkik. Umar el mu'minin Hazreti Ebu Bakır, Umar, Osman ve Ali ve ala baki ashab-ı tabi'in ve Allah Teala aleyhim ecmain. Ya eyyuhel mu'minun hazirun. İttakullah Teala ve tevi innamal lezine tekal lezine hum muhsinun. Elhamdülillah.
Alemlerin Rabbine hamdolsun.
Salatu ve selamu ala eşrafil enbiya vel mursalin. Seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.
Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. All praises are due to our Lord,
Bütün hamdü senalar Rabbimizedir, Allah Subhanahu Teala'ya. En merhametli, en şefkatli olan O'dur.
Creator of all that is in existence.
Yaratılmış olan her şeyi yaratan O'dur.
He who is the first and the last.
O ilk ve son olandır.
He who is hidden and apparent.
O gizlide duran ve görünürde olandır.
All praises are due to Allah subhanahu wa ta'ala, who has created the heavens and the hell, the land and the seas, the sun and the moon.
Bütün hamdü senalar Rabbimizedir ki O cennetleri ve cehennemleri yarattı, karaları ve denizleri, güneşi ve ayı yarattı.
All praises are due to Allah subhanahu wa ta'ala, who created mankind.
Bütün hamdü senalar Rabbimizedir ki O insanoğlunu yarattı.
All praises are due to Allah, who is so exalted, removed from everything that is beyond praise, beyond description.
Bütün hamdü senalar Allah'adır ki O son o kadar yücedir ki ve her şeyden her şeyden ötedir.
All praises are due to Allah subhanahu wa ta'ala, who sent revelation and revelation to the seal of the Prophet.
Tanımlanamaz. Bütün hamdü senalar Allah Subhanahu Teala'yadır ki peygamberlerin mührüne Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy gönderdi ve ilham verdi ona.
And all peace and blessings upon the Holy Prophet alayhi salatu wasalam, the seal,
Ve bütün esenlik ve rahmet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'adır ki o peygamberlerin mührüdür, yürüyen Kur'an'dır ve imam, iki mescidin imamıdır ve kıyamet gününün şefaatçisidir.
walking Quran, the Imam of the two and the intercessor. Peace the Holy Prophet whom Allah subhanahu wa ta'ala describes as Rauf and Rahim.
Bütün rahmet Peygamber Efendimizin üzerinedir ki Allah onu Rauf ve Rahim olarak tarif eder.
All peace and blessings upon he whom the trees uprooted themselves to his
Bütün esenlik ve rahmet onadır ki ağaçlar köklerinden söküp ona gelip secde etmişlerdir.
All peace and blessings upon the Holy Prophet for whose sake Allah subhanahu wa ta'ala created all that is in existence.
Peygamber Efendimiz'edir bütün hamdü senalar ki yaratılmış olan her şeyin onun için yaratılmıştır.
Welcome,
Hoş geldiniz müminler.
welcome, O servants of Allah.
Hoş geldiniz Allah'ın kulları.
Welcome to the holy day of Jummah, the mother of
Mübarek Cuma gününe hoş geldiniz.
And while we are welcoming the holy day of Jummah, we are also understanding we are saying goodbye to the holy days of Allah.
Günlerin annesine. Biz mübarek Cuma gününü karşılarken aynı zamanda anlıyoruz ki mübarek günler ve geceler, Allah'ın mübarek günleri gecelerine elveda diyoruz.
We are saying Al-Wada to the month of Rajab.
Recep ayının mübarek Recep ayına elveda diyoruz.
We are leaving that month. And Holy Prophet is saying, planting the seeds of
O ayı terk ediyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam söylüyor ki biz bu ayda tohumunu ektiğimiz ayların meyvesini Ramazan'da yiyeceğiz.
We are leaving this month
Bu ayları biz geride bırakıyoruz ve şimdi Peygamber Efendimizin ayına giriyoruz.
Believer, he must examine his conscience. The believer must call himself to account.
Müminler kendisini imtihana çekmeli.
As Hazrat Umar al-Faruq radiallahu anhu said, judge yourself before you judge.
Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh'ın dediği gibi kendinizi yargılayın da yargılanmadan önce.
So, O believers, we must ask ourselves, we must take account
Demek ki müminler kendimizi hesaba çekmeliyiz.
how did we spend these holy days?
Bu günleri nasıl geçerdik? Allah'ın ayının mübarek gün ve gecelerini.
Were we running?
To fulfill the sunnah of the Holy Prophet?
Biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yerine getirmek için koşturuyor muyduk?
Were we running to catch the The Holy Prophet is saying, fast one day in this month,
İbadet ederek, oruç tutarak. Bu ayın rahmetlerini yakalamak için koşturuyor muyduk ki? Peygamberimiz buyuruyor ki bu ayda bir ay, bir gün oruç tutmak, bir yıl oruç tutmuş gibidir.
Were we running to honor the days that are unique to this month, that are unlike any other days of the year?
Bu günlerin yoksa bu, bu günleri sıradan günler gibi mi geçiriyorduk?
Were we running to honor the holy night of Raghaib, which the light of the Holy Prophet
Mübarek Regaib gecesine
from his father,
kutluyor muyduk ki Efendimiz bu ayda annesinden babasına geçti onun nuru.
the night Were we running to honor the holy night of Miraj, when Allah subhanahu wa ta'ala invited his Habibullah invited beyond
Miraç ayını kutluyor muyduk ki Allah-u Teala Habibini huzuruna çağırdı ve onu Sidretül Münteha'nın ötesine götürdü.
Or did we keep ourselves busy with malayani,
Yoksa kendimizi boş şeyler mi geçiriyorduk?
with wrong actions in this month?
Dedikoduyla, arkadan konuşmayla, boş şeylerle mi?
Or did we let this month pass us by, showing it any respect without by staying the same?
Yoksa bu ayın geçmesine izin mi verdik? Ona hiçbir saygı göstermeden, hiçbir şeyi değiştirmeden, her şeyi aynı görerek.
Did we pass this people that Allah subhanahu wa ta'ala is describing in the Quran, saying they have hearts which they understand, eyes
Allah, Kur'an'da Allah Subhanahu Teala bu ayı, bu kişileri tarif ediyor ki onların kalpleri var ama anlamazlar. Gözleri var ama görmezler.
but don't hear.
Kulakları var ama işitmezler.
They are like cattle.
Onlar
No, they are worse.
inekler gibidirler.
They are.
Hayır, onlar daha kötüdürler. Çünkü onlar dikkatsiz, akılsızdırlar.
If we run in the way of Allah subhanahu wa ta'ala,
Estağfurullah. Eğer biz Allah'ın yolunda koşturursak bu ayda,
then we need to ask Allah to let us to keep on running in this way to become better.
o zaman Allah'tan isteme, Allah'tan dilemeliyiz ki Allah bizi bu yola koştursun ki daha iyi olalım.
The opportunity
Bu, bu aylarda bu fırsatları kaçırmayalım.
we should feel very ashamed.
Eğer bunu kaçırırsak o zaman kendimizden utan, utanç duymalıyız.
Because the hadith of the Holy Prophet is saying
Çünkü Peygamber Efendimizin hadisinde buyurduğu gibi
for the one who did not respect the month of Rajab, a voice will call out to him, saying, Your nafs.
Recep ayını saygı göstermeyen, göstermeyenlere bir ses gelir ki sizi nefsiniz sizi kandırdı derler.
May Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah bizi bundan korusun.
There are a few nights left,
Birkaç gece kaldı.
tonight and tomorrow night, a few nights.
Bu gece ve yarın gece ve ve birkaç başka gece.
We should run to collect what we can in these nights. Beg Allah
Koşturmalıyız ama ve bu gecelerde ki Allah'a yalvarmalıyız yaptığımız yanlış şeyleri affetmesi için.
showed respect to the holy month of Rajab.
Bu aya saygı gösterenlerden olalım.
And in three days,
Ve üç gün içinde, birkaç gün içinde
in a few days, we will be entering into the month of the Prophet,
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ayına gireceğiz.
holy month of Shaban.
Mübarek Şaban ayına.
This is the month the Holy Prophet Shaban.
Bu aydır ki Peygamberimiz buyuruyor, Şaban benim ayımdır diyor.
Marhaba ya Shahrul
Merhaba ya Peygamber ayı.
O month of the Prophet.
Hoş geldin ey Peygamberin ayı.
This month is so beloved to
Bu ay öylesine sevgilidir ki Peygamber Efendimiz'e. Hazreti Usama bin Zeyd söylüyor ki, Peygamber Efendimiz'e dedi ki, Ya Resulallah dedi, seni bu ayda, Şaban ayında o kadar çok, o kadar sık oruç tutarken görüyorum ki seni başka hiçbir ayda bu kadar oruç tutarken görmedim.
I've seen you fasting so much
Peygamberimiz de ona cevap verdi. Dedi ki, bu aydır dedi, Recep ve Ramazan arasındaki aydır ki pek çok insan buna gereken önemi vermiyor ki bu ayda
Account of the deeds is presented before the Lord of the universe.
kişilerin hesabı Peygamber Allah'ın huzuruna getirilir. Ki ben benim benim hesaba çekileceğim, hesabımın görüleceği gün oruç tutar durumda olmak istiyorum dedi.
Holy Prophet.
Demek ki bu aya önem vermeliyiz, Peygamber Efendimizin ayına.
To decorate,
Koşturmalıyız. Bu ayları ve geceleri salavatlarla süslemeliyiz.
to cultivate, to give water,
Toprağa işlemeliyiz, su vermeliyiz.
to the seeds that we planted
Ki ektiğimiz tohumlara gıda vermeliyiz ki,
to Allah subhanahu wa ta'ala.
dua etmeliyiz ki, umarız ki güzel meyveler gelir Ramazan ayında orada.
And in this month of Shaban is coming,
İnşallah Rahman. Ve Şaban ayı geliyor ki bu ay, bu ayda en önemli gecelerden biri vardır bütün bir yıl içindeki.
most tremendous night of Nisfu Shaban.
O Berat gecesidir.
That is the night in which taken of mankind.
O gecedir ki bütün insanlığın hesabı görülür.
Affairs of the children of Adam decreed by Allah subhanahu wa ta'ala.
Bütün Ademoğlunun bütün yaptığı yapacakları Allah'ın huzuruna gel- gelir.
Our whole year is going to go in the direction written.
Bütün bir yılımız o, yaz, o gece ne yazıldıysa ona göre yönlenir.
Allah is
Ve o gecede Allah cennetten yeryüzüne iner.
creation
Cennetlerden ve yarattıklarına sorar ki kim ondan bağışlama diliyor.
So these days, the believers, the believers
Demek ki bugün ve gecelerde müminler bunlar için susamış olmalı.
catch the blessings that Allah
Ve rahmetleri, Allah'ın bize gönderdiği rahmetleri yakalamak için koşturmalıdır.
from Allah to make up for the wrong in other parts of
Bugünlerde Rabbimizden bize merhamet gelir ki yanlış yaptıklarımızı düzeltmek için.
time for us to put ourselves together,
Kendimizi, aklımızı başıma toplamamız için uygun zamandır bu.
come back to the Sirat. If we run after
Sırat-ı müstakime gelmemiz için. Eğer bugünlerde koşturursak ve bu aylara gereken saygıyı gösterirsek kurtuluşa ereriz. Yoksa
feel great regret
kıyamet gününde çok büyük pişmanlık içinde oluruz.
We're asking Allah for the sake of these holy days and holy nights,
Biz Allah'tan Peygamber bu mübarek günlerin gecesine, Recep'in ve mübarek Şaban ayının hürmetine, hürmetine Allah'tan istiyoruz ki Evliyalar Sultan'a uzun, güçlü, sağlıklı ömür versin.
Shaban, life, strong life, We're asking Allah to grant the highest stations to
Şeyhimize, kılıcın sahibine de en yüksek makamları nasip eylesin.
Lord Allah subhanahu wa ta'ala strengthen our jama'at
Allah'tan diliyoruz ki cemaatimizi güçlendirsin. Kalplerimizi, bu cemaatin insanların kalplerini birleştirsin.
for Him. We're asking Allah to count us among those who show respect to the holy month of
Ve Allah'tan istiyoruz ki Bizi bu aya, bu aylara saygı gösterenlerin arasında saysın bizi. Recep ayına ve Şaban ayına ve bizi Regaib gecesine saygı gösteren ve Miraç gecesine saygı gösteren arasında bizi saysın. Allah ibadetlerimizi ve orucumuzu kabul etsin. Şaban ayına temiz bir şekilde girmeyi nasip etsin bize. Bize Berat gecesinde de temiz bir beraat versin. Ya Rabbi, sana sevgili olan mübarek günlerin yüzü hürmetine bize yardım et. Bu dünyanın üzerindeki baskıyı ve zalimliği kaldır. Mübarek günlerin gecelerinin yüzü hürmetine bize vaktin sonunun kurtarıcısını gönder Mehdi Aleyhisselam'ı Ya Rabbi.